Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stickman Partisi oynuyoruz. Stickman Partisi oyununu indirdik ve oynayacağız. Şampiyonluk diyoruz. iki P P iki. Kardeşim Öykü de var yanımda. İlk önce ilk önce Öykü seçiyor.
Ben mesela ben ben ben.
Ne? Ne isteyeceksin? O. Ben tank diyorum. Ben e, nişancı diyorum. Futbol. Ben bir kez daha tank diyorum. dokuz. Evet. Başlıyoruz. Başladık arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar ben ya. Ben yeşilim. Öykü kırmızı. Hemen bitti birinci tur arkadaşlar. Tower Run. Evet. üç. Öykü üç puan aldı. Ben sıfır puan aldım. Ben sıfır puan aldım arkadaşlar. Aa. Stickman Partisi güncellendi arkadaşlar. Kazandım. Ben kazandım. Hayır. Öykü sıfır puan aldı. Ben üç puan aldım. Şu çocuk iki aldı. Mavili üç aldı. Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl.
Elini koyma.
Öl Öldüm arkadaşlar. Party Panic gibi arkadaşlar bu. Öykü kırmızılı. Sarılı kazandı. Evet. Evet. Lazer. Al sana. Öyküye saldırıyorum. Öykü. Arkadaşlar Öykü'ye saldıracağım. Öykü gel buraya. Öykü'ye vurdum. Ya hayır. Burada olay oldu arkadaşlar. Hop. Öyküyle tek kaldık. Öykünün canı çok az. Arkadaşlar yukarıda kaldım.
Kazandım arkadaşlar. Ben kazandım. Evet. Arkadaşlar. Öleceğiz. Hayır. Herkes benim peşimden geldi arkadaşlar. Kazanan Öykü. Ben sekiz puan, Öykü on puan aldı arkadaşlar. Futbol. Öykü hile yapıyor arkadaşlar. Gol attık. Gol attı onlar. Ya bizim kaleci de çok kötü oynuyor ya arkadaşlar.
Bizim kalecimiz adı Salih.
Bizimki razı. Gol attılar. üç golünde onlar attı arkadaşlar.
Ben attım hepsini de.
Saçma sapan kaleciler bunlar.
Neyse artık deme.
Evet. Ya bayıldım. Arkadaşlar bunlar ben kafayı taktı. Bana sıkma. Arkadaşlar birisi öldü. Öyküyle tek kaldık arkadaşlar. Resmen hile ya. Öldüm. Öldüm arkadaşlar yine. Öykü on altı puan. Ben on puan. dokuz puan mavi.
Tank. Öldür. Öldüm arkadaşlar ben. İlk ölen ben oldum. Öykü kazanır bence. Öykü bu oyunda usta arkadaşlar. Hayır. on. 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 Herkes on. Bir tek Öykü on dokuz. Evet. Götür parayı, götür parayı, götür parayı, götür parayı yeşile. Herkes yeşile, herkes yeşile. Ay. Ezildim. Herkes yeşile götürsün. Yeşil iyidir. Evet. Paralıyken bayıldım ya. Evet. Evet. Öykü kazandı arkadaşlar. Öykü yirmi iki puan. Ben on bir puan. Sarılı ağlıyor. Mavi on iki puan. Öykü kazandı arkadaşlar. Şimdi bayrak kapmaca oynayacağız. Öykü bize bir bayrak kapmacayı da gösterelim. Hızlı oyun. Tanklar iki B evet. Bayrak yakalamada bu bölgeyi oynuyoruz. Bu bayrak yakalama. <laughs> Öykü. Evet. Ha öldüm. Ben şimdi size gösteririm. İkimiz de öldük arkadaşlar. Öykü de ben de. Aynı anda doğacağız. Ben doğdum. Öldüm. Aa, çocuk. <laughs> Öykü. <laughs> Kaçıyorum. Evet. Kazandık arkadaşlar. Sarıyla ben kazandık. Menü. Seviye yükseltelim. iki P. dokuz. Çıkalım. Arkadaşlar soru işareti yapalım. üç tane. Oh güzeller. Sık sık sık. Önüme geleni sıkıyorum arkadaşlar. otuza vurmak istiyorum. otuza vurdum. Evet. otuzu vurdum. Evet. otuz. otuz kazandım. Ben kazandım arkadaşlar. dört yüz yetmiş puanla ben kazandım. sıfır üç. Evet. Vurdum. Bakalım hangimiz? Öldüm arkadaşlar ben. Öldüm ben arkadaşlar. Öykü üç. Ben ağlıyorum. Kazanan final. Evet. Evet. Evet.
Ya Öykü kazandı arkadaşlar. Ben buga girdi. Kazanan Öykü final. Alıyorum. Öykü yes yapacak şimdi. Yes dansı. Neyse arkadaşlar, bu video buradan son olsun. Daha fazla Stickman Partisi videolarımız devam edecek. Yorumlara yazın. Çarşamba günü bir arkadaşımız mutlu olacak Ergani'de. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoya like atın ve kanalıma abone olmayanlar var orada. Hala. Hop. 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 Tozumu yut. Tozumu yut. Hop. Hop. Uy. Yandık. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.